Merhaba, ben Ferited arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da Tarık'la beraber saklambaç oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Evet abi, Tarık saklambaç hazır mısın kardeşim? En iyi saklambaç, en iyi ben saklanacağım ve beni bulamayacaksın. Hayır ben saklanacağım. Hayır ben saklanacağım. Bizler de bu arada video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atın ve kanalımıza abone olun abi. Sizleri gerçekten çok fazla ama çok fazla seviyoruz arkadaşlar. Evet abi, Tarık sen mi saklanacaksın, ben mi saklanacağım dostum? Ee, bilmem. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar, Tarık saklansın o zaman. Tarık sen saklan. Ben de seni bulayım mı kardeşim? Ee, sen de saklanabilirsin. Oh! Evet arkadaşlar, ben de saklanabilirim. Tarık da saklanabilirim. Evet bu arada dediğim gibi video like atın ve kanalımıza abone olun. Like atın ve kanalımıza abone olun abi. Hadi bakalım Ferited ailesi. Şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz. Hadi bakalım Tarık kim saklanıyor? Ee, ben saklanacağım. Hayır ben saklanacağım. Hayır ben saklanacağım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bugün Brookhaven'da bu hastanede saklanacağız arkadaşlar. Evet hastane, hastane diyorum pardon. School yani o okulda saklanacağız. Hadi bakalım Ferited ailesi. Tarık sen gözlerini yumuyorsun herhalde. Tamam mı? Ya da ben mi gözlerimi yumuyorum yoksa sen mi saklanıyorsun? Ee, ben saklanıyorum. Tamam arkadaşlar hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ee, say say, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Evet arkadaşlar benim arkam Samsung su. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi Tarık'ı bulacağız. Tarık benden fazla uzağa saklanamazsın dostum. Seni bulacağım. Seni bulacağım. Aha, bir salıncak sallanmakta. Tarık buradan geçmekte. Tarık buradan geçmekte demek ki. Bu yüzden bu salıncak saklan sallanmakta. Hadi bakalım. Şimdi Tarık'ı bulacağız arkadaşlar. Evet burası bir polis merkezi. Ha, ha, bulacağım seni. Ha, buraya mı gidiyorsun? Hadi bakalım bulacağız arkadaşlar. Tarık'ı bulacağız. Tarık benden kaçamazsın. Çünkü ben en iyi bulucuyum. Benden kaçamazsın Tarık. Bana bir ipucu ver. Ee, vermeyeceğim. Vermeyeceksin demek ki. Tarık bana bir ipucu ver. Yoksa benden kaçamazsın. Seni elbette bulurum. Seni elbette bulurum. Brookhaven şehrini avucumun içi gibi bilirim. Ve Tarık seni ben en iyi bulurum. Hayır bulamazsın. Bulacağım seni Tarık. Benden kaçamayacaksın hiçbir zaman. Benden kaçamayacaksın hiçbir zaman. Benden kaçamayacaksın hiçbir zaman. Ve seni bulacağım. Bulacağım Tarık. Bulamazsın hayır. Evet arkadaşlar Tarık bulma şarkısı yaptım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada Tarık bence nereye saklandı biliyor musunuz canım alem? Şöyle köyün diğer, yani Brookhaven şehrinin diğer taraflarına bakacağız abi. O diğer taraflarına saklanmış olabilir canım alem. Şöyle hastaneye falan baktık arkadaşlar. Hastaneye de bakabiliriz aslında. Hastanede saklanmış olabilir ihtimali var arkadaşlar. Gerçekten de var Ferited ailesi. Şöyle hastaneye bakalım abi. Sizce arkadaşlar hastane diye mi söyleniyor yoksa hastahane diye mi arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Hastane mi? Hastahane mi arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazın. Sizleri çok seviyorum abi. Video like atın ve kanalımıza abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım Ferited ailesi. Şimdi şuradan girelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Buradan da X ışığına bakalım. Oo, X-ray yeri falan da var abi. Acaba hasta hastahanede mi arkadaşlar Tarık? Ha? Hastahanede mi? Hayır değilim. Aaaa! Tarık neredesin? Seni bulacağım kardeşim. Seni bulacağım, bunu biliyorsun değil mi? Hayır bulamazsın. Aa, yeter be. O zaman sıcak soğuk yapalım kanka. Sıcak soğuk de. Tamam mı? Hadi bakalım. Bana o zaman sıcak soğuk de, tamam mı? Ee, şu an çok soğuk. Aa, nasıl ya? Aa! Arkadaşlar nasıl soğuk olabilir ya? Tarık şu an sıcak mı soğuk mu? Ee, çok soğuk. Abi çok mu soğuk? Allah Allah. Tarık'a bu arada güvenmiyorum arkadaşlar. Tarık bana yalan söylüyor. Aha, buldum onu. Ha, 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 buldum işte. Hani soğuktu? Hayır. Ha, seni sobeleyeceğim. Benden kaçma Tarık. Seni sobeleyeceğim elbette. Senden kaçma Tarık. Seni sobeleyeceğim elbette. Evet Tarık, şimdi gözünü yumma sırası sende. Aa, tamam, bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, bende saklanma sırası. <laughs> Gördünüz mü? Bir de bana soğuk diyor. <laughs> Bir de soğuk diyor arkadaşlar. Ama ben Tarık'ı biliyorum arkadaşlar. Tarık'ı tanıyorum yani yıllardan beri. Tarık yalan söyler. Çok soğuktur ama eşittir çok sıcaktır. Çok sıcak derse de çok soğuktur arkadaşlar. Tarık çünkü yalancının teki. <laughs> Yalan söylüyor Ferited ailesi, neyse. Şöyle bakın, pizzacıya geldik arkadaşlar. Hamburger pizzacıdayız şu anda. Ve burada böyle saklanacağız arkadaşlar. Sakın sizler de burada saklandım yorumlarda yazmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, sakın yazmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, şu an efsane bir yere saklandık. Gerçekten de harika bir yerdeyiz arkadaşlar. Burada sakın saklandığımı yazmayın abi. Tarık beni bulamaz. Bulacağım seni. Hayır olamaz. Bulamaz beni. Bulamayacaksın Tarık beni. Hayatta bulamayacaksın çünkü harika bir yere saklandım. Şu anda beni bulamayacaksın. Hadi bakalım. Bir yerde yatıyoruz abi. Şu anda koltuğun masanın altında, restoran masasının altında yatıyoruz arkadaşlar. Tarık beni yer bulmaya çalışıyor. Ee, sıcak soğuk yap. Hmm, sıcak soğuk yapayım. Ama dürüst yapacağım, tamam mı? Tamam. Ne çok sıcak ne de çok soğuk Tarık. Oo, eyvah eyvah, çok Tarık sıcaklaştı. Biraz bunaldım, sıcaklaştı yani. He, buralardasın. Oo! Evet arkadaşlar, Tarık olamaz buralarda olduğumu anladı. Tarık nasıl anladın buralarda oldum ya? Çünkü çok sıcaklaştı dedin.
Oh! Evet arkadaşlar, Tarık doğru söylüyor. Biraz sıcaklaştırdığım için Tarık'a biraz, birazcık ipucu vermiş olabilirim. Birazcık ipucu vermiş olabilirim Tarık için. Hadi bakalım arkadaşlar. Tarık ama bir tık sıcaklaştı yani, ne yapabilirim kardeşim ya? Vallahi sıcaklaştı. Evet tamam. Evet arkadaşlar, hadi bakalım, bu arada sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi video like atmış olduğunuzdan emin olun. bir. Kanala abone olmuş olduğunuzdan emin olun. iki. Video bildirimini açtığınızdan emin olun. iki, üç arkadaşlar. Allah'ın hakkı da üçtür. Allah'ımızın hakkı üçtür. Lütfen bu üç şeyi yaptığınızdan kesinlikle ama kesinlikle emin olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen emin olun. Aha eyvah. Eyvah, bir saniye. Neredesin, sıcak soğuk yap. Ee, şey ee, sıcak soğuk mu yapayım? Ee, ne, ne demek sıcak su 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 sıcak su soğuk soğuk ne demek şimdi ben bilmiyorum Tarık. Ee, yap bakalım. Aa, olamaz arkadaşlar. Olamaz. Tarık beni bulacak da az kalsın. Ama bulamadı arkadaşlar. Çünkü ben bir saklambaç prosuyum. <laughs> Ha ya ya ya. Beni bulamaz. Beni bulamaz beni Tarık. Hayır. Olamaz. Tarık olamaz, buldu beni. Ee, anlamıştım burada olduğunu. Neyse arkadaşlar. Şimdi yumma sırası bende. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, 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 Tamam tamam sayıyorum. Düzgün say. Tamam tamam düzgün sayacağım. E, kaçta kalmıştık neyse. Ee, evet arkadaşlar, şimdi bugün Tarık saklandı ve ben onu bulacağım arkadaşlar. Bunu bulacağım abi, vallahi billahi bulacağım arkadaşlar. Bulacağım, hem de kaykayını bulacağım. Brookhaven şehrinde benden saklanmak imkansız. Benden saklanan abi ha, anasının karnından çıkmamıştır. Hadi bakalım arkadaşlar. Benden saklanan anasının karnından çıkmamıştır. Tamam mı? Ha, bulacağım oğlum hepinizi. Bulacağım. Hayır bulamazsın. Bulacağım, bulacağım, bulacağım. Bulacağım, bulacağım, bulacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. İtfaiye istasyonunda mı acaba? Nerede saklandığını çabuk söylemelisin bana. Çabuk benimle nerede saklandığını bana nerede olduğunu söylemelisin kardeşim. Söylemem. Ama ben seni bulacağım. Elbette bulacağım Tarık. Benden kaçamazsın. Bana nerede saklandığını söylemek zorundasın. Hadi bakalım. O Brookhaven acaba şeyde mi saklandı arkadaşlar? Brookhaven galerisinde mi saklandı? Ya da Starbucks kafede ya da böyle başka bir yerde mi saklandı arkadaşlar? Ya da böyle postacıda mı falan mı saklandı arkadaşlar? Vallahi billahi. Gerçekten merak ediyorum. Çocuk parkında da saklanmış olabilir. Çocuk parkı da olabilir arkadaşlar. Oo, dondurmacı var. Bir tane dondurmacılar olabilir. Kulüp Brooks var. Oha, berberde saklanmış. Şöyle bakkal olabilir arkadaşlar. Bayağı Brookhaven şehri bayağı büyük bir şehir arkadaşlar. Evet neyse, sıcak soğuk yapalım kardeşim. Ve sıcak soğuk Tamam mı? Evet, tamam. Evet abi, sıcak mı soğuk mu Tarık, söyle bakalım. Evet, çok soğuk. Çok soğuksa kesin arkadaşlar çok sıcaktır. He? Çok sıcaktır. Hayır değil. Yalancı Tarık, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz. Yalancısın oğlum sen. Sen tam bir yalancısın. Sen çok sıcak diyorsan eşittir çok soğuk, çok soğuk diyorsan çok sıcak. Çok sıcak diyen çok soğuk olur, çok soğuk diyen çok sıcak olur. Seni bulacağım kardeşim. Hayır bulamazsın. Bulacağım, bulacağım, bulacağım. Bulacağım, bulacağım, bulacağım. Bulacağım, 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 bulacağım. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited daha izlediğiniz gibi sizler de bu videoya like attığınızdan kesinlikle bir, emin olun, iki, emin olun, üç, emin olun arkadaşlar. Bunları yaptığınızdan kesinlikle emin olun arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Hadi bakalım Ferited ailesi. Hadi bakalım abi. Acaba burada postacıda falan mı saklandı ya? Acaba nerede Tarık? Tarık bir soğuk sıcak lütfen. Ee, çok soğuk. Çok mu soğuk? Tamam, burada saklanıyor. Ee, kesin burada saklanıyor arkadaşlar. Aha buldum. Bak dedim ben sana. Ben ne dedim arkadaşlar? Tarık eğer ne yapıyorsun Tarık sen öyle? Eee, saklanıyordum. <laughs> Evet arkadaşlar. Ben ne dedim arkadaşlar, dediğim gibi. Eğer Tarık soğuk diyorsa, Tarık soğuk diyorsa eşittir sıcak. Sıcak diyorsa eşittir soğuk arkadaşlar. O Tarık'ın algoritması böyle. Hadi bakalım. Bir gözünü yum bakalım abi. Hadi bakalım sen. Bulacağım. Bulamazsın beni. Ee, bula bulacağım. Bulacağım, bulamazsın beni. Evet, efsane bir yere saklandım arkadaşlar. Burada asla bulamaz. Hem de arkadaşlar direkt Tarık'ın yanında. Ee, on beş, on dokuz, kırk, kırk bir, altmış beş. Ya o nasıl bir sayma öyle Tarık? Sen saymayı e, kasaptan mı öğrendin? Aa, aa! Saymayı herhalde kasaptan öğrendin. Aa, aa! Hadi bakalım arkadaşlar, efsane bir yere saklandık ve sobeleyeceğim, sobeleyeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki saklambaç eşittir sobelemedir arkadaşlar. Sobeleyeceğim orayı yani ve onu yazacağım arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited ailesi. He, ne oldu Tarık he? Ne oldu dostum he? Şimdi işin bitti he. Şimdi sobeleyeceğim seni he. Ve saklambacı ben kazanacağım he. Göreceksin sen he. Hadi bakalım he. Bu arada arkadaşlar hemen Tarık uzaklaşsın. He, neredesin, sıcak soğuk yap. Aa, yapayım mı? Ha, çok sıcak, aşırı sıcak. Ha. Evet Tarık çok sıcak, aşırı sıcak. Ve sobe! Evet sobeledim arkadaşlar. Dediğim gibi sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane çıkan eğlenceli iki tane video lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Size çok sevdiğim gerçeği unutmayın. Kanala abone olun. Sağda solda iki tane video var. Onları lütfen tıklayın. Videomuza like atın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Size çok seviyorum. Kanalımıza abone olun abi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağda solda iki tane videoya tıklayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye. Görüşürüz.